Merhaba değerli arkadaşlar. Aydın'dan saygılar, selamlar. Bulunmuş olduğumuz yerde beş bin yüz elli metrekare bir hobi bahçesinde bir tarlamız var satılık. Satılık olan tarlamız değerli arkadaşlar, Aydın Merkez Umurlu Mahallesi'nde şu anda tarlamızın içerisindeyiz. Görmüş olduğumuz gibi bu düz alan kavak ağaçlarla çevrili olan bölge arkadaşlar. Araç yolumuz mevcut. Evet, tarlamızın içerisinde bugün itibariyle elektrik yok. Çevresi burası köy alanı. yüz metre kavak ağaçların arkasında yaz, kış oturan evler var. Köy evleri arkadaşlar. Hobi bahçesinde kullanmak isteyen beş bin üzerindeki olan tarlaları arkadaşlar resmi olarak beton harma ev yapılabiliyor. beş bin metrekarenin altında olanlar arkadaşlar prefabrik ve konteyner gibi konaklama tesisleri kurulabiliyor. Bunlara net bilgi vereyim değerli izleyenlerim. Bunu dileyen, isteyen müşterilerimiz değerlendirebilir. Görmek isteyen müşterilerimiz görebilir değerli arkadaşlar. Kendimiz de bu bölgenin yerlisiyiz. Burası neresi dedik? Aydın Merkez Umurlu Mahallesi. Bulunduğumuz yerden Aydın Merkez arkadaşlar yedi kilometre Aydın Merkez. Buraları söylemiş olduğum gibi Umurlu geniş bir alanda oturmuş bir alana sahip. Umurlu yirmi iki bin nüfusu olan yer. A V M'si, çarşısı, pazarı mevcut değerli arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Bizim elimizde hobi bahçesi olarak bugünlerde çalışmaya hızla başlamış durumdayız. Elimizde zeytinlik, farklı tarlalar, ufak yerler, imarlı arsalar, her şeysi, her şeyimiz mevcut. Arkadaşlar burada imar yok. Burası tapusu tarla olarak vasfında geçen bir yer değerli izleyenlerim. Evet, fiyatını birazdan söyleyeceğim sizlere. Tarlanın etrafını hep birlikte tanıyalım arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, tarlamız bu mavi çadır cismin arkasından çınar ağaçlarına kadar arkadaki ağaçlarla kaplı. Alanımız burası değerli izleyenlerim. Kavak ağaçları içerisinde bazı çeşitli meyve ağaçları mevcut. Örneğin dut, ceviz vesaire gibi, portakal gibi ağaçlar mevcut. Değerli izleyenlerim, söylemiş olduğum gibi bu tarla olur, farklı tarlalar olur, zeytinlik olur. Elimizde her çeşit tarla, arsa mevcut değerli izleyenlerim. Bizler Marka Emlak Grubu olarak ben Yüksel Duymaz sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Kıyı Ege'den, Aydın'dan değerli arkadaşlar. Evet, aracımızdan tarlaya giriş yapıyoruz. Ceviz ağaçları değerli izleyenlerim. Üst kısımları dağlık bölge, zeytin ağaçlarıyla kaplı. Yerimizin içerisinde alt kısımda bir iki tane zeytin ağacı var. İçerisinde şu an itibariyle meyve alabileceğimiz gördüğüm kadarıyla arkadaşlar ceviz ağaçları mevcut. Karşıdaki ceviz ağaçları mevcut. Evet, buraya çeşitli meyve ağacı dikebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi beton harma evi beş bin metrekare üzerine yapabilirsiniz. Artijan çakabilirsiniz değerli izleyenlerim. Yan tarafından dere akıyor. Dereden de su alma imkanı oldukça fazla. Burası köy içi bir parsel değerli izleyenlerim. Şu anda göremiyoruz. Bu çınar ağaçlarının arkası evet Emirdoğan Mahallesi olarak geçiyor. Emirdoğan Mahallesi Umurlu ile bitişik bir nizam. Köy kahvesi var, bakkalı var. Umurlu Çarşı merkez bulunduğumuz yerden iki kilometre mesafede. Evet, Aydın merkez yedi kilometre mesafe. Kuşadası arkadaşlar kırk dakika bir mesafe. Bunu bütün videolarımda söylüyorum değerli izleyenlerim. Evet, takdir sizin, kısmet bizim. Hayırlısıyla kime nasip, kime kısmet diyelim arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Ha, bu arada fiyatını unuttum arkadaşlar. Onu hatırlama gereği duydum. Fiyatı üç milyon dokuz yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut. Evet, fiyatı üç milyon dokuz yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut değerli izleyenlerim. Evet, şu anda beş dönüm arazi içerisindeyiz.
Evet, beni izlemeye devam edin. Kanalıma lütfen abone olursanız sizlerle varız. Biz değişik değişik yerlerde çekim yapıyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Abone olduğunuz süreç içerisinde bütün çekimlerimizin tamamını takip edebilirsiniz değerli izleyenlerim. Aydın'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.